Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survivor Evolved oynayacağız. Yani ben önceden bayağı bir oynadım arkadaşlar. Yani sıfırdan başlamayacağız. Ben bayağı bir bir şey yaptım. Niye video çekmedin derseniz de yani bayağı önceden yüklemiştim. Vallahi Ark videosunu beğenir misiniz, beğenmezsiniz diye bence çekmedim. Eğer beğen beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar Ark'ı. <clears throat> Ben bayağı bir <clears throat> ben bayağı bir şey yaptım. Hmm, kastım. Sonra tam yanardağa doğru teknemle gidiyordum ki iki tane titanoboa beni yediler arkadaşlar. Eşyalarım orada kaldı. Ben de oyuna sıfırdan yeniden başla başladım. Yani evim duruyordu. Hatta bir de ev yaptım. Arkadaşlar yani ben hasta oldum, bir geçmiş olsun like'ınızı alırız. Alırım arkadaşlar. Yorumlara da geçmiş olsun yazın. Bu da bir girmedi arkadaşlar. Girsene. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok Ark videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bir de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Aslında video atıyorum ama YouTube yüklemiyor videoyu. Hatta belki bunu da yüklemez. Ben bilmiyorum ki. Arkadaşlar yani. Ark videosu çekiyorum. Ark'ı ilk defa oynamıyorum yani. Arkadaşlar. Yani güzel bir oyun bence. Seviyorum oyunu oynamayı. Neler eğittiğimden bahsedeyim arkadaşlar. İki tane dodo kuşu evcilleştirdim. Bu kadar falan diyormuşum. Sen Dodo ile ne yapacaksın? Hiçbir şey evcilleştiremedin demişsinizdir değil mi arkadaşlar? Şu girerse göstereceğim ama. İnternet mi çekmiyor acaba? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup bakıyorum. Tamam mı? Arkadaşlar geldim. Girdi en sonunda. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştim. Demiştim size. Bu evi daha yeni yaptım. Ücretsiz bir hediye. Bakalım ne sineksi gözlükler. Bunlar benim de üç yüz tane var ya. Arkadaşlar ben şöyle şey yaptım. Hmm, taştan küçük bir şey yapmaya çalıştım. Oldu mu yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle. Allah. Düşüyordum. Yetmedi. Bu karakter nasıl aç ya?
Dur. Şu güçlendirilmiş kapıyı da koyayım. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben karakterin gözünden oynayacağım. Bir de gireyim göstereyim demiştim hayvanlara. Siz görmüştünüz zaten. Görmüşsünüzdür. Bir tane kaplumbağa var. Bir tane daha var. Ve bir tane daha. Bunun rengini sevdiğim için evcilleştirdim. Hmm. Dediğim gibi iki tane dodo var. Birisi kaplumbağanın orada boğulmuş. Bir tane de trike var arkadaşlar. Eğer yaptım. Gördüğünüz aa, trike seviye atlamış. Bu da arkadaşlar seviyesini arttırayım. Neye versem canına vereyim ben ya. Lan sakin ol. Sakin ol tehlike. Parasaurus var. Arkadaşlar takip bıraktırdım bunları, öyle kaldılar. Ben birazcık şunu tamamlamak için arkadaşlar bir de göstereyim, burası benim evim. Şimdi Dodo'ya çok gıcık oldum. İki tane Dodo geziyorlar. Evimin yanında kimse olmaz. Saldır Türkiye. Allah'a gidiyor. Lan yavaş. Çüş. Ayı. O ne lan, boğa mısın sen lan lan lan? Ha üç tane dodo varmış. Dodo ezildi aklına. Nasıl çıkacak zamanını buldun sen de ya. Ha bunlar da takip ediyor. Saplar. Yo nereye gidiyorsunuz lan? Lan nereye gidiyorsunuz? Ölünün yanına gidiyor saf. Ha Diplo. Diplosaurus var. Şimdi bu tosbağalara dalacak. Tosbağa da onu indirecek. Bir dakika arkadaşlar. Şunu ben yapalım. Takip etmiyoruz değil mi neyi? Kafana. Vur. Saldırmayın ha. Diplo'ya. Ben kör oldum. Ha öyle. Sümük gibi yapışırsın yere. Etim yok. Şurada hep dodo var.
Zü neyse. Efekt verdim. Zü neyse efekt verdim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Diplosaurus, pardon, Dilophosaurus Saurus sümük gibi yapışmış durumda yere. Ve ben de açlıktan ölüyorum şu an. Dodo'yu öldürdüm, oradan birazcık et aldım. Şunun içine koyayım. Videodan önce et pişirmiştim. Lan ne çabuk yedin. Ayı. Bunu da evcilleşiyor arkadaşlar. Evcilleş lan. Hadi. Korktum korktum, öyle kalkılır mı? O ne la? Işık var. Evet, beyaz bir ışığa doğru ilerliyor. Yeşil ışığa doğru gidelim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game. Tosbağa sen ağacı kırıyor mu? Kırıyor. Tosbağa da seviye atlamış. Hadi tosbağa. Hızlı git biraz. Hadi üstüne. Kaplumbağa. Yavaş gidecek. Ama suda hızlı gidiyor en azından. Ben test ettim, suda hızlı gidiyor. Test ettim yani, suda hızlı gidiyor. Bakın. Gerçekten çok hızlı. Neyse en azından Türkiye'den hızlı yüzüyor. Ha, bu beni takip ediyordu. Şimdi takibi bıraktırsam suyun ortasında kalacak. Bıraktırmasam beni takip edecek. Ah, artık senden ne yemin ederim. Çok yavaş koşuyorsun. Koşuyorsun tosba. Lan yeşil ışık nerede? Nereye gidiyordum? Yeşil ışığa doğru. Şuralarda bir yerlerdeydi. Aha da burada. Bu ne? Bu ne lan? Suyu gösteriyor. Suda ne var? Bir dakika, ben mızrağımı çekeyim mi? Ne var suda? Lan suyun altı. Korkunç. Arkadaşlar şu şurada bir tane ada var, ben orayı biliyorum. Orada bir tane bronto var. Ya da iki tane. Nereye gösteriyor la o?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bronto'nun ayakları ve kendisi. Rengi çok güzel, hoşuma gitti. Ne var bu kayanın arkasında? Ve derine doğru iniyor. Tövbe tövbe, bu ne? Lan dropmuş lan. Almayacağım şimdi. Megalodon falan gelir şimdi, sıkıntı. Aa, abi öbür Bronto nerede? Öbür Bronto adamın öbür tarafında. Ne arkadaşlar? Hatta orada yumurtası da vardı, ben biliyorum. Ama almadım. Çünkü beni öldürür. Bir keresinde ee, bir yumurta almıştım. Yumurtayı bırakmayana kadar saldırdı bana hayvan. Tirke miydi? Aynen tirkeydi. O ne? Arkadaşlar ben bunu bayıltıyorum. Ama evcilleşmiyor. Bilinci düşüyor sürekli. Narko yediriyorum. Yaratık zaten yiyecek tüketiyor diyor. Böyle bir şey olamaz. Anca öldürebiliyorum. Uçmak istiyorum, uçamıyorum. Tosbağa sizden bıktım zaten. üç tane evcilleştirdim. Bir gidin ya. Tosbağadan soğudum. Lan benimki nerede? Tosbağa. Neredesin? Tosbağa. Tosbağa. Arkadaşlar Tosbağa'yı kaybettik. Videodan sonra ben onu bulurum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir dakika şöyle bir takip et ıslığı şey yapalım. Yok lan. Yaratıklar düdüğünü duydum diyor. Diplo zaten takip ediyor. Tosba takip etmiyor sadece. Nerede bu şey? Kaplumbağa yok arkadaşlar. Kaplumbağa kayboldu. Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Yani ben de bulayım. Tosbağa kayboldu ya lan. Acaba suyun içine parti mi yapıyor? Bakayım. Burada ileride bir tosbağa var ama o benimki değildir herhalde. Dur şöyle bir yanına gideyim, belki benimkidir. Bana döndü la. Benim tosbağam mı? Dur bir ıslık öttüreyim, gelir. Pit. Benim tosbağam mı?
Yok la, o benimki değil. Benimkinin üstünde eğer vardı. Bu da olamaz. Evet. Ama katil pirana mı? Pirana sandım ya. Ha, tosbağa kayboldu. Allah. Bu ne? Yosunmuş. Lan öyle gelme la. Şu Bronto'ya bakın arkadaşlar. Bunun renginde bir tane parasaur vardı. O nerede bilmiyorum. Teknem de zaten Titanoboalar ele geçirdi. Nerede öldüğümü de size göstereyim. Oradaki benim tosmamla. Hep merak ediyorum. Neyse. Arkadaşlar nerede öldüğümü merak ediyorsanız da şuradan dümdüz gidebilirsiniz. Öldüğüm yeri görürsünüz. Ben, ben Tosbağa'yı burada bırakmıştım. Unuttum. Buraya kadar gelmemişti arkadaşlar. Ben şimdi hatırladım. Tosbağa buradaydı. Tosbağa çok yavaş. Şunun hareket hızını bir arttıralım. Tosbağa ne bağırıyorsun? Tosbağa sakin. Sakin. Gece oldu ya. Gideyim de yatağımda uyuyayım. Masal anlatayım kendi kendime. Tss. Burada da dikenli duvar var. Buradan az su akıyor. Burada da boyanabilir çoklu bayrak. Evet. Kapı yok. Heh, buradaymış. Arkadaşlar buraya Bronto gelmişti. Buraya lops diye bir yıktı. Sonra da şu tarafa kazıklara girdi. Şu tarafa doğru kaçtı. Onu da gösteririm sabah. İlk önce bu. Dinozor mu vardı lan orada? Küçücük. Beni korkuttun ya. Kuyruğu sallıyor öyle. Aç olduğum için yatamıyorum. Steam'iyim.
Ya korktum tirke ya. Zaten karanlık karanlık bir şey gözükmüyor. İnşallah açsın demez. Heh. Az doğuruyormuş Mejo'da. Birazcık Steam yiyeyim ki. Steam yiyeyim sonra da şey suyun içine gireyim. Steam su satıyor çünkü. Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bak şurada su hızlıca azalıyor arkadaşlar. Ama iki tane yediğim için bir şey olmaz. Ben gireyim suya. Suyumu içeyim. Bir tane daha malzeme şey var. Arkadaşlar nedense bilmiyorum. Ben bayıltıcı ok şey yapamıyorum. Bayıltıcı oku yay kabul etmiyor. Arbalet de yaptım, o da kabul etmiyor. Valla bayıltıcı oku ben atamıyorum. O yüzden ha, bayıltıcı oku atabilseydim ben Bronto'nun üstüne biniyordum şu an. Ya Bronto peşimden geliyordu. Şurada bir tane daha malzeme sandığı var. Bir dakika ben tirkeleri alayım şimdi, orada raptor maptor çıkarsa kötü. Çünkü arkadaşlar bana çok kez raptor saldırdı ve öldürdü. O yüzden buradan seni duyarlar mı? Yok, duymadılar. Kimler duydu peki? Bu duymuş. Bir de sen mi duydun lan? Hadi yallah. Arkadaşlar canı gitmiyor. Şöyle bağlayalım. Kalkan. Kalkan poposunu şey yapıyor. Değiyor. Altı tane yaratık. Hadi gidiyoruz. Bir drop'a altı tane hayvan getiriyorum çünkü ölmek istemiyorum. Bir daha. Ben yamuk yakma, yemin ederim. Dodo'yu üstüne saldım mı? Kulağını ısırır. Kulağın varsa ısırır. La kulağı yok. Neyse şey gaganı ısırır. Hop Dodo'yu Dodo'ya fırlat. Bir dakika arkadaşlar. Uçan Dodo sinemalarda. İzleyebilirsiniz. Uçan Dodo sinemalarda. Şimdi göreceksiniz. Yuhuu! Uçan Dodo. Lan senin kanatların var. Uçmuyor mu lan sen? Bu da tavuk gibi bir şey uçmuyor.
Arkadaşlar buralarda çok raptor oluyor. O yüzden buralara sağlam gelmeniz gerekiyor. Ben raptordan saklanıyordum hep. Şimdi geliştim. Artık raptor benden korksun. Ben raptordan korkmam. O korksun. Gideyim de şunun içinde ne var acaba? Bakıyoruz. Lan ne ara çıktı bu? Ne ara çıktı la bu? Lan etim de bitmiş. Neyse bir tane varmış. Onu yiyeyim bari. Bok ne arıyor? At gitsin. Tövbe. Hiç meyve yok. Aç kaldım. Neyse şuna bakayım, inşallah meyve vardır. Malzeme sandığı. Tam ok lazımdır ama meyve vereydi iyiydi. Paraşüt ne la? Evet, ileride bir raptor var. O ne la, kapışıyorlar, dur. İzleyeyim bari. Koca kafalı Mahmut versus Dipholas Dipho Diplosaurus. Ben Diplosaurus diyeceğim. Evet, kim yenecek acaba? Yenen bana saldıracak. Bunun canı kaç? Ana öldü la. beş kalmıştı zaten canı. Beni seni öldüreyim o zaman. Lan bunun iki yüzmüş canı. Beni de öldürür bu. Öldüremez, şaka yaptım. Ben onu öldürürüm. Arkadaşlar ilerideki raptora gideceğim birazdan. Ölürsem. Ölemem çünkü arkamda trike var. Lan nerede kaldınız? Gelin lan. Çatışmaya gidiyoruz. Seviyesi yirmiymiş. Ordularım diyeceğim de bunlar gelmemiş ki. Tosba gelsene. Allah Allah. Yaramaz tosba. Taşa takılmış. Madem kendin girdin kendin çık o zaman, ne yapayım? Tamam seni dönüşte alırız. Aa, Raptor bu Carbonems'lere girmiş.
He. Ölmüş raptor. Ne oldu lan? Ölmüşsün. Hı? Şok, şok. İçinde ne var? Eşya çantası. Ee, ok varmış. Raptor'da ok ne geziyor? Ok mu yemiş acaba? O neyle orada bir şey var. O ne lan? Bir şey var orada. Tosba mı? O duvara da çıkamıyorum ki ben. Tosbağla çıkabiliyordum ama. Ben anca oraya tosbağla çıkıyorum. Şimdi çıkamıyoruz. Tosbağın yeriyle çıkıyordum. Neyse dur şu taşa çıkayım. İnşallah tehlikeli bir şey değildir. Yere yakın bir şey. Ciddi sen miydin? Yok abi bu değildi. Şurada sürünüyordu. Bildim. Dodo olamaz. Arkadaşlar burada bir de bir bronto vardı. Söylemeyi unuttum. Ama ben burada bir şey gördüm arkadaşlar. Videoyu durdurun. Üstten bir şey sürünerek gitti. Bu dodo olamaz arkadaşlar. Lan sen hala o ağaçtan çıkamadın mı? Saf. Yiyecekler yemin ederim onu orada. Aa işte arkadaşlar bu. Dediğim buydu işte. Ankilo ne? Ne biçim isim? Şimdi ben bu ankiloyu bayıltacağım da. Şu bronto bana girmesin. Arkadaşlar şuralarda bir yerde de bir raptor vardı. Hatırlıyorum. Birazcık meyve toplayalım arkadaşlar. Bu ne lan? İlk defa görüyorum bunu. Zambiya buz. Bu ne la? Full azul meyvesi geldi yemin ederim. Ne işime yarayacak? Cevap veriyorum. Yiyeceğim. Mantıklı. Ama az meyve veriyormuş bu. Arkadaşlar zaten bir çalı topluyoruz. Beni korkuttun. Raptor sandım yemin ederim. Arkadaşlar bir çalı topluyorsunuz. Şey oluyor. Full leaf geliyor arkadaşlar. Neye saldırıyorsun lan sen? Lan. Boku hayvanı kendinden büyük lan. Oha yemin ederim.
O ne la, dişin mi var senin? Mamut dişli. Ensesinden bile boynuz çıkmış. O kadar değişik bir hayvan. Oha. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Tamam mı? Bir yere gitmeyin ha. Arkadaşlar Ankilo'ya daldım. Bayıltayım dedim arkadaşlar. Bir yumruk vurdum. Trike daldı. Dip, Diposarımızı öldürdü arkadaşlar. Ne la, burada küçük bir dinozor var. Yok la, maymunmuş. Ya ben lan. Maymun. Kaçıyor. Tamam sen kaça dur o zaman. Arkadaşlar Ankilo'yu öldürdük. Şeyimizin intikamını aldık. Arkadaşlar ben bunu ilk defa görüyorum Ark'ta. Ne gelecek acaba? Üstünden. Bolca deri gelir bundan. Bir kazmayla alalım. Farklı bir şey gelecek mi acaba? Bak keratin geliyor bundan. Kaplumbağaları öldürünce bunlardan da keratin geliyordu arkadaşlar. Arkadaşlar ben petrol dağlardan bulacağımızı biliyorum. Ama şey arkadaşlar. Ben petrol dağlardan bulacağımızı biliyorum. Ama farklı bir yerden bulmamız gerekiyor. Çünkü ben burası dağlara çok uzak, buzul dağlarına. O yüzden ben petrol gerekiyor. Petrol de kayalardan çıkarıyoruz. Bir tane hayvandan çıkmıyor mu yani? Çıkıyorsa da öldürürüm, çıkarırım. Oradaki de benimki de mi? Bronto'ya dalayım mı la? Ölür müyüz acaba? İlk defa Bronto'ya dalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dalmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre Bronto'ya dalacağım. Videodan sonra bayağı bir dinozor evcilleştireceğim ve o Bronto'ya dalacağım arkadaşlar. Eğer dalmamı istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın bolca. Ben yine acıktım ya. Bu karakter yemin ederim çok aç ya. Ben nasıl doyuracağım bunu ya? Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videolarda hoşça kalın. Bay bay. Sen de bay bay de bakayım ha. De bakayım. Mızrağı elinden bırak. Bir dakika.
Kalkanıyla selam söyledi size. Bay bay. Videodan sonra bunu doyur, doyurmak ne zor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.